Bir köyde herkes tarlasını çoktan terk etmişti. Yağmur yağmıyor, toprak çatlamış, umutlar kurumuştu. Ama bir derviş elinde küçük bir torba tohumla sessizce o kurumuş toprağa girdi. Köylüler gülerek sordular: "Boşuna uğraşma, bu toprak artık ölmüş." Derviş başını kaldırdı, gülümsedi. "Ben toprağa değil, Rabbime güveniyorum." Ve her bir tohumu bir dua ile toprağa bıraktı. Her taneyi ekerken fısıldadı: "Ey Rahman, niyetim sende, bereket senden." Bu video sizi Allah'a biraz daha yakınlaştıracak. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara Elhamdülillah yazın, dualarımız birleşsin. Günler geçti. Ne bulut geldi ne yağmur. Ama bir sabah köyün çocukları koşarak dervişin tarlasına gitti. Ve orada kuruyan toprakların ortasında tek bir çiçek yeşermişti. Köylüler şaşırdı. Derviş sadece gülümsedi ve dedi ki, toprak kurur ama dua kurumaz. Allah niyetle atılan her tohumu bir gün yeşertir. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.